Değerli arkadaşlar, seyahat acentaları için turizm teşvik yasasını mutlaka çıkartacağız. Şimdi biz bunları söyleyince bazı arkadaşlar hayal gördüğümüzü zannediyor. Ama arkadaşlar hayal görmüyoruz. Biz bunları zaten çıkardık. Sağlık turizm teşvik yasasında ciddi emeğimiz var. Talepleri Sayın Başbakan'a, Sayın Ekonomi Bakanı'na ileten, sunumlar yapan, ikna eden ve teşvik yasaları çalışmalarına da bir fiil birebir Ankara'larda katılıp teşvik yasalarını çıkaran kardeşimiz. Şu anda uyguluyoruz. 2012'ye 4 yasa. Yurt dışı fuarlar, katalog, reklamlar, medya reklamları %70'ini alıyoruz. İşte Ankara Ticaret Odası son bir yıldır atak yaptı. Kazakistan, Ukrayna ve Dubai'de sağlık turizm destinasyonu olarak Ankara'yı tanıttı. %70 Ekonomi Bakanlığı'nın teşviklerinden yararlandı. Dolayısıyla bütün turizm hizmetlerimizi teşvikten yararlanmak üzere çalışmalarını yapıp ihracat saydırıp KDV'lerimizi mahsup edebilecek duruma getireceğiz. Bunlar hayali şeyler değil arkadaşlar. Gerçekleştirilmiş projelerdir.